Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Umarım daha iyi şeyler.
Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Huzurlu ve rahat bir yaşam. Onun dışında başka bir şey Şu devirde mümkün değil.
Mümkün mü? Umut da mı yok?
Yok canım, umut ve ümit bizim işimiz değil artık. Çünkü her geçen gün bir önceki günü aratıyor ondan dolayı.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Yeni yıldan beklentiniz nedir diye soruyorum.
Hiçbir şey.
Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Hiçbir beklenti yok. Ne olacak? Emekliyiz. Aldığımız para yedi bin beş yüz lira.
Emekli maaşının artmasını bekliyorum dersiniz belki.
Bekliyoruz ama hiçbir şey de söyledikleri yok. Bile.
Artacak o kesin de. Ama ne kadar artacak?
Valla bilmiyorum.
Beklentiniz nedir? Ne kadar artmalı sizce?
En aşağı beş altı milyon et.
Yeter mi on iki bin beş yüz?
Yetmez ama onda fazla yapmazlar.
Teşekkür ederiz.
Güzel.
Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Beklentim yok benim ya.
Neden yok? Her şey yolunda mı?
Hı hı.
Hiçbir beklentiniz yok.
Derslerimin iyi gitmesi beklentim.
Senin?
Benim de işlerimizin açılması ya, ticaret.
Yemek mi aldınız gençler? Ne kadar mal oldu?
Bu ekonomide çok mutsuzuz ya.
iki yüz elli lira ya.
Bu iki yüz elli lira, bu iki yüz elli lira, beş yüz lira.
Maalesef.
Çok pahalı ya.
Öğrencisiniz. Nasıl getiriyorsunuz ay sonunu?
Ay sonunu nasıl getiriyoruz? Vallahi baba parası olsun. Kendimiz harçlıklarımızı biriktiriyoruz. Bazen bir şeyler alıp satıyoruz.
Ne alıp satıyoruz?
E-ticaret. Oyun, oyun.
Ne oyunu bu?
Oyun sunucuları. Sanal makine.
Ne kadara satıyorsunuz?
Aylık olarak çok değişiyor ya sunucuların fiyatı. Mesela
İstediği özelliğe göre değişiyor. Yani ortalama en uygun fiyatlar elliden başlıyor. bin lira, bin iki yüz liraya kadar başlıyor.
T L.
Evet, elli T L.
Aylık bu oyun satmadan ne kadar kazanıyorsun?
Ne kadar kazanıyoruz aylık? Aylık otuz bin, otuz beş bin.
otuz beş bin.
Evet.
Kaç yaşındayız?
on sekiz.
Ben on yedi yaşındayım.
Sen de mi otuz beş kazanıyorsun?
Ya ben ilgilenmiyorum o işlerle ya.
Sen kazanıyorsun. Süper, tebrik ederim. Yeni yıldan neler bekliyoruz?
Yeni yıldan mı? Her şeyi bekliyorum. Mutluluk, huzur, sağlık. Öncelikle maddiyat, asgari ücrete iyi bir zam yaparlarsa çok sevineceğim.
Ne kadar bekliyoruz asgari ücrete zam?
Benim tahminim ortalama yüzde kırk beş, yüzde elliyi vermezler zannetmiyorum. Ekonomi.
yüzde kırk beşi verirler mi?
Tahmini rakamım yüzde kırk ki verirler ama o da iyileştirme olasılığı düşünüyorum. Ama yüzde elli tahmin etmiyorum.
Asgari ücretle mi çalışıyoruz?
Evet, aynen.
Diyorlar ki bu memlekette asgari ücretle çalışan yok.
Var.
Evet.
Önce Ben şimdi asgari ücretin bir tık üstündeyim.
Abimiz görün burada.
Benden bir tık alttaki insanları düşünüyorum. Geçim çok zor. Öncelikle evi kirada olup çocuk okutanlar için asgari ücrette evi, hani eşi hasta olup çalışamayan insanlar var. Onlar için daha çok zor.
Teşekkür ediyoruz.
Çok şeyler bekliyoruz.
Neler?
Güzel şeyler.
Yeni yıldan neler bekliyoruz?
Yeni yıldan.
Evet. iki bin yirmi dörtten neler istiyorsunuz?
Daha huzurlu, daha güvenli yaşanır, daha ekonomik yaşanır bir ülke bekliyorum.
Umudunuz var mı peki?
Hayır.
Hiç mi yok? Yeni yıldan neler bekliyoruz?
Valla yeni yılda bana bol, ben kuş yemi satarım. Bol bol bir rızkı gelseydi iyi olurdu. Kuş yemi senin gibi müşteriler çoğalsaydı iyi olurdu.
Kuşlara yem almıyor müşteriler.
Evet.
Pahalı diye olabilir mi? Ne kadar?
Yok, pahalı değil, on lira.
Kutusu on lira.
Bardağı on lira. Plastik.
Neredesin abim? Nerede satıyor?
Ha şu aşağıda.
Rıhtımın orada kuş yemi satan abimizden bol bol yem alın. Yeni yıl beklentisi buymuş. Ekmeği ne kadar aldık?
Ekmek beş lira.
beş.
Belediye ekmeği.
Halk ekmek. Niye normal fırından ekmek almıyoruz?
Halk ekmeği. Gücümüz yok.
on lira, sekiz lira diyorlar orada ekmeğe.
on lira, sekiz lira. Kiracıyım. Ya memnunum halimde. Çok şükür Allah. Her şey Allah veriyor. Millet barbarcılık yapıyor. Millet yalan söylüyor. Çalışmıyor.
Millet çalışmıyor.
Millet çalışmıyor. Millet yalan söylüyor. Bak ben kaç yaşındayım sence?
Diyorlar ki altmış var.
Ben altmış beş yaşındayım bak. Yemim artmış diye bu buraya bıraktım geldim. Yarın gider devam ederim.
Emekli misin amca?
Ben emekliyim.
E istemez misin emeklisin, emekli maaşına rahat rahat geçinmeyi? Niye kuş yemi satıyorsun?
E kim istemez? Abla çalış. Recep Tayyip Erdoğan kendisi çalışır. Adam günde beş saat uy- uyumaz. Türkiye'nin yöneticisidir. Türkiye komple seksen iki milyon insanın yöneticisi. Millet yalan söylüyor.
Ne konuda yalan söylüyor?
Millet ekonomi konuda, parasal konuda yalan söylüyor.
Adam diyor ki ben asgari ücrete çalışıyorum. Kiramı mı ödeyeyim, elektrik faturamı mı ödeyeyim?
Ek, ek iş yap. Biraz kendini sıkıştır.
Ek iş neden yapsın?
E o zaman
İnsan olarak sekiz saat çalışmak onun da hakkı değil mi?
bak ben kendim AK Partiliyim, üyeyim. Bu insanlar başta kendime derim. Bu insanlar çalışmıyor.
Amcam emeklisin. Senin hakkın değil mi çalışmadan rahat rahat yaşamak? Hadi tamam bu çocuk çalışmıyor ama sen çalışma, altmış yaşına gelmişsin.
E peki hepimiz rahatlığa, hepimiz rahatlığa şey yapalım.
Dayı, dayı bak az önce sen de röportaj yapmıştın değil mi?
Sen araya niye giriyorsun?
Ben ben girerim. Yarım saatte konuştum bak. Siz üşümüştünüz. Ben size bir şey.
E sen niye araya gidin?
Sizi izin mi?
Niye izin istemedin? O zaman ben gidiyorum.
İzin ister misin? Ay amcam, amcamı kırdık.
Öyle bir şey var mı? Bak biz böyleyiz.
Bu insanlar sabahtan beri röportaj.
Sen kendinden misin? Kafan iyi mi?
Kafam gayet iyi.
İçmemişsin.
Yo.
Doğru söyle.
Tamam. Gündemi sana bıraktım. Allah kolaylık versin.
Amca o da sohbet etmek.
O zaman bak adın ne senin?
Zeynep.
O zaman hepimiz oturalım. İstediğimiz yemeği yiyelim. Bu Emre büfe mesela hazırladığı yemeği yapmasın. Hasan yapmasın. Ali yapmasın. Herkes insandır. Herkes rahat olmasını ister. Herkes.
Tamam, sana şunu soracağım. Ekonomiden memnun musun?
Ben memnunum. Memnunum.
O zaman niye gidip fırından ekmek almıyorsun da halk ekmekten beş liraya ekmek alıyorsun?
Ya Allah Allah ya ben durumum çok şükür normal.
Diyorum ki memnunsan niye gidip fırından on liralık ekmek almıyorsun da halk ekmekten beş liralık?
Ben bugün bu ekmeği aldım. Bugün.
O da bana denk geldi.
O da sana.
Tamam amca, teşekkür ederim.
<laughs>
Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Hiçbir şey.
Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Var mı?
Sağlık, mutluluk ve ucuzluk. <laughs>
Amca diyor ki ekonomi kötü değil, gayet güzel.
Amcanın parası var herhalde de ondan. Ben emekliyim, yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz lira veriyor devlet bana.
Senin niye para alaka? Ben de yirmi beş lira alırım.
Benim evim kira, senin kira mı?
Benim de evim kira, Allah'a inancım.
Ee, nasıl geçiniyorsun? Ben çocuk okutuyorum.
Çok şükür. Ben de çocuk okut.
Ya boş ver, boş ver. Ben üniversiteye oğlan götürüyorum.
Abla kavga yapmayalım. Anlaşalım, anlaşalım.
Babasından kalan bir maaş alıyor, onunla geçiniyor çocuk.
Abla. Abla sen nerelisin? Ben Muşluyum.
Ben, ben de Gaziantep'liyim.
İster inan ister inanma.
Allah bu devleti var ya bildiği gibi yapsın. Umarım bir daha da gelmez.
Valla Allah.
Yani ne diyeyim ben? yirmi beş senedir halkın içine etti, oturdu.
Niye oy verdiniz milleti şey yaptınız?
Hayatta vermedim. Elim kırılırsın
Bu amca var ya bir numaralı AK
E herkes,
verilirse.
Partili ha.
e herkes.
Bir numaralı AK Partili ha bu.
Ben AK Partiliyim oğlum.
Bir numaralı.
Var mı diyeceğiniz?
Ama şunu merak ediyorum.
Olabilir.
İkiniz de kiracıymışsınız ya.
Ben AK Partiliyim. Var mı diyeceğiniz?
O geçiniyor, ben geçinemiyorum.
Ben kiranızı merak ediyorum. Ne kadar kira ödüyorsunuz?
He? Şu an beş bin lira ödüyorum.
Siz ne kadar kira ödüyorsunuz?
Efendim?
Ne kadar kira ödüyorsunuz?
beş lira.
Aha ikiniz de beş bin lira kira ödüyorsunuz.
Vallahi beş lira ödüyorum.
Amcam.
Vallahi çocuklarım
Bana ne yemin ediyorsun? Sen git AK Parti'ne oy ver. Al on beş bin lira olsun o kiran senin.
kim AK Parti'ye oy vermişse ben küfür edeyim şimdi.
He. Evet.
E, ay niye desin? Hayır.
Bana ne dersin?
E sen
Kimse etmedi burada.
O zaman niye?
niye bana benim yüzümde durup da sen nasıl biliyorsun?
Hayır, o zaman niye söylüyorsun? Ucuzluk var diye. Ben yedi bin beş yüz lirayla geçinemiyorum.
Abla ben kendimde ben kendimden memnunum.
Ben çocuk Üniversitede benim oğlum.
Bak ek iş yap.
Ama amca sen kendinden memnunsun diye ülkenin gidişatı memnun mu?
Onlar da çalışsın memnun olsun.
Sen niye o ekmeği halk ekmekten alıyorsun? Alsana fırından on lira.
Alırım, her gün alırım.
Her gün alıyormuş, bugün bize denk gelmiş.
Ya ben bizim orada yok, gidiyorum on liraya ekmek alıyorum ben.
Para göstermek ayıptır. Bak bak.
Bir kilo domates alıyorum elli lira. Bak şurada oturup bir bardak çay içemiyorum on beş lira.
Vallahi var ya.
Şurada bir bardak çay içemiyorum on beş lira. Ne diyeyim ben? Benim hakkım yok mu oturup insan gibi bir bardak çay içmeye?
Sen niye çalışmıyorsun?
Ben emekliyim.
Niye çalışsın emekli?
Çalıştım ben yedi bin beş yüz lira da emekli maaşı alıyorum.
Ya abla ben de emekliyim. Bak ben bugün kaç para aldım biliyor musun?
Ne kadar?
sekiz yüz lira. Yeter değil mi?
Üstüne bir de emekli maaşı.
E bir de emekli maaşım var.
Benim yok.
En az günüm yümyem burada bak bu adam biliyor. Mehmet nereye gitti?
Ben tek başıma bir oğlan okutuyorum.
En az yümyem abla.
Benim eşim vefat etti.
En az yümyem dört yüz lira.
Amca bak hem diyorsun ki günlük dört yüz sekiz yüz lira alıyorum, hem de röportajın başında bana dedi ki kuş yemi satamıyorum, biraz yem satmam lazım dedi.
Evet.
Satabiliyor musun demek ki o zaman?
Ya satarım.
Peki sen işini yapıyorsun. Bu kadın nereden baksan elli
Ben altmış yaşı, ben,
Ya abla.
beş altmış yaş. Bu ne iş?
ben altmış yaşına gelmişim. Ne yapacağım bu yaştan sonra?
Kim yarattı?
Allahu Teala.
Allahu Teala rızkı verir. Allahu Teala demiş ki her şey
Amca şöyle dua ettik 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 bize ekmek
Şey,
her şeyini bizden
geldi.
param var diyor, halk ekmekten gidiyor beş liraya ekmek alıyor.
iste.
Bu nasıl bir şey? Ben hala fırından alıyorum ekmeğimi on liraya.
Allah. E, o zaman e,
Ama ben bir tane ekmek alıyorum.
Şimdi amcacığım sen altmış yaşındasın, kuş yemi satıyorsun. Bu kadın altmış yaşında ne iş yapabilir sence?
Hiçbir şey, ne yapacağım? Belim ağrıyor, ayağım ağrıyor.
yok benim ağrımıyor.
yirmi beş sene çalışmışım.
Bir tane diz, diş ağzımda yok bak.
Ha.
Bir tane var şimdi, yalan yok. Bir şey sordum, bu kadın ne iş yapsın?
Param var ya yaptır. Devlet veriyor ya, git dişini yaptır.
Be, beyefendi çalışmıyor mu?
Beyefendi sizlere ömür.
Allah rahmet eylesin.
Ben tek başıma okuyor diyorum ya sana çocuğum.
Çocuklar çalışmıyor mu?
Daha ne diyeyim? İki tane var. Bir evli kendi evine bakıyor. Biri de Nevşehir'de üniversitede okuyor. Ben bir de ona bakıyorum.
Daha ne yapsın kadın?
Ben yedi bin beş yüz liraya yapıyorum bunun hepsini.
Ne yapmamız lazım?
Bu, bu adamı göndermeniz lazım.
Birbirlerimizi birbirlerimizi
Bu adamı göndermeniz lazım.
niye göndermeniz deme.
Hayır, şükretmemiz lazım.
Bak hep lafı topu bana atma.
Daha bu millet bu adam oy verdikçe ekmeği değil on liraya elli lira elli liraya alırsın.
Lütfen. Göndermeniz başka, göndermeniz başka, göndermemiz başka.
elli liraya alırsın ekmeği daha sen. on lira da değil.
İnşallah Teala beş yüz lira olur.
Olsun bana ne?
Ya keşke bir ekmek beş yüz lira olsaydı.
Ben günde bir ekmek alıyorum.
Amca keşke bir ekmek on lira olsun dediler, on lira oldu. Merak etme, elli lira da olur.
Vallahi yok, vallahi keşke beş yüz lira olsaydı.
Bırak.
Tabii onu da yapmışlar.
sekiz liraydı on lira çıktı, on lira sekiz lira. Niye gramını çaldılar? Ne oldu bu? Halk yine aç yine aç. Dayı konusu ne?
Ya asgari ücret bin iki yüz lira alırdın.
Dayı doksan üçten beri iş hayatında asgari ücret yüzde elli, yüzde kırk
Şimdi de yedi bin beş yüz, onu niye demiyorsun?
Yap yaklaşır mısın?
değişir. Ama insanları düşüneceksin sen. Önce insanı düşüneceksin, geçimi düşüneceksin.
Bak sen
İnsanlar dolarla çalışıyor,
Nereye?
evet.
dolarla. Bir şey almaya gidiyorsun dolar. Ekmek almaya gidiyorsun dolar.
Elle ya konuşma. E bak el, ben sabahtan konuştum, elle konuşma.
Dayı herkes dolarla çalışıyor.
Elle
Ben de dolarla çalışıyorum. Otelciyim ben, turizmciyim. Dolarla çalışıyorum. Bana...
Elle konuşma.
He?
Onun konuşma yapısı öyle.
Amca onun üslubu öyle.
Benim yapım bu. Bak televizyonları sen anlayamadın.
He. Yapısı öyle, ne yapabilirim?
Ben bak.
Allah'ın delisi ya.
Bu nedenden kaybediyor. Allah'ın delisi. O nedenden kaybediyor.
Cevap veremiyorsun.
E millet cevaba layık değil ki ben cevap vereyim.
Burada yani sen cevap veremiyorsunca adam millet senin üzerine geliyor.
Böyle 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 yapıyor.
He bu adam istemiyorsan ablayı çağıracaksın, gel abla.
Anlatmaya çalışıyor derdini. O derdini anlatmaya çalışıyor. Sen böyle bakıyorsun.
Yapacağın tek gel abla milletvekili geç başına geç bizim bizi yönet o zaman diyeceksin. Konuşmayı bilmiyorsan ben ne yapayım?
Konuşmayı bilmiyorsan ben ne
dayı?
Ben mi bilmiyorum.
Sabahtan beri iki seni ambargoya aldılar. Seni sıkıştırıyor köşeye. Cevap veremiyorsun.
Babamın oğlu beni kimse sıkıştıramaz.
Yani burada parti meselesi değil. Burada halk meselesidir.
Aynen. Ama adam diyor ki bu kadın diyor ki sen falan şeysin.
Burada halk meselesidir.
Adam geliyor.
Ya ben H D P'liyim, AK Partiliyim, C H P'liyim. Ben Türk. Şu anda çocuklarım için yaşıyorum.
Diye bir kayda yok.
Şu anda çocuklarım için yaşıyorum değil mi?
Evet. Aç mıyım?
Ben açım.
Amca senin için açlık ne demek?
Hı?
Ne demek senin için açlık?
Ben açlık görmemişim ki ne demek.
Şimdi her gün ekmek yemek, her gün simit yemekse açsın.
Et yiyebiliyor musun?
Ya kızım bak ben liseyi bitiren adamım.
Ben et alamıyorum evime.
Ben emekli, belediyeden emekliyim. Ben senin gibi çok insanları görmüşüm. Ben artık merdivenleri, bütün merdivenleri bitirmişim. Merdivenlere inmişim. Tekrar beni merdivenlere yukarı çıkartmak zorundasınız.
Boş çıkmışsın.
Olabilir. Ya olabilir. Bak yine onu.
Abi bugün emekli maaşı kaç para alıyor? Bir dakika, emekli maaşı kaç para alıyor?
Ne?
Yedi buçuk. Neyine yetiyor?
E ne yapalım? Söyle bir şeyler yapalım.
Neyine yetiyor? Bir dakika bir şey söylüyor.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Bir kilo peynir olmuş üç yüz liraya.
E peki benim elimde bir şey değil.
Yani açız, onu, onu demek istiyorum. Açız. Ben açım.
Ben ben et alamıyorum evime.
Ben emekliyim, açım ben.
Ya aç desek aç.
Ceb, cebimdeki, cebimdeki para bu kadar ha.
Eskiden tavuk alıyorduk.
Yok yok aç.
yirmi beş lira param var bak.
Ya benim de param bu. Ha bu.
Yani
Ya o zaman dayı paylaş.
sekiz yüz lira kazandım dedi.
Sen sen zenginsin.
E bu sekiz yüz lira işte.
ev kirası kaç para bugün, ev kirası?
on on beş bin liradan başlıyor şimdi girenler.
Yani asgari, asgari ücret on bir lira, ev kirası yirmi lira.
Ya bırak. Benden bir beklentiniz var mı? Ben ne yapayım?
Var var, oyu vermeyeceksin artık hiçbir parti.
Ne ne yapalım?
Ekonomi güzel deme istiyorlar. Senin ekonomin güzel olabilir.
Nasıl düzeltilir bu ekonomi?
Tamam. Sen bu şekilde düşünürsen
Çalmayacaksın abi, çalıyorlar. Çalmasınlar. Çalıyorlar abi.
Kime bunu söyleyelim? E ulan şimdi bir polis gelirse, bak bunu polise söylememiz lazım.
Devlete, abi devlet kim var onu söyleyeceksin.
Şimdi bir polis gelirse her birimiz bir yere dağılırız.
Polis, polis, polis.
niye korkuyor
Dağılmam.
Ne, niye dağılıyorsun?
muyuz?
Niye dağılıyorsun?
Ben kork, ben Allah'tan başka kimseye korkmam.
Yani biz de Allah'tan başka kimseden korkmuyoruz.
Adam mı oldum ben? Hırsızlık mı yaptım?
Niye dağılalım?
Soygun mu yaptım? Allah Allah.
Benim canımı kim vermiş o alır. Abi diyor ben açım.
Hayır dediği diyor ki fikir düşünceleri de suçtur artık diyor.
Hepimiz açız. Hı?
A K P fikir suçlarını da atar diyor.
Amca sen
Atıyor, doğru söylüyor.
He.
Yalan mı söyleyelim?
Sen Face'te bir şey paylaştın, tamam mı? Ben de senin paylaştığını paylaştım. Polis geldi bana savcılığa çıkardı beni. Niye? Niye çağırıyorsun beni?
E sen, e ben bunu ben sana soran sordum, sen bana.
Sen paylaşmışsın, ben, ben de onu hükümet şey yapmışım, eleştirmişim. Hakkım yok mu?
Abi de diyor sen ya şimdi ben burada yanlış bir kelime kullansam Allah'ın verdiği canı ancak Allah alır kızım.
Hakkım yok mu? Var hakkım.
Ben hapiste yemişim, ben affedersin her şeyden şey olmuşum. İçki alkol hariç.
Vallahi millet aç, aç. Vallahi aç, billahi aç, billahi aç.
Ben tok.
Ben de açım.
e tokum dedin amca.
Ya çok şükür. Kimseye muhtaç değilim.
Ev kendi evim mi?
Hı?
Ev kendi eviniz mi?
Yok valla benim evim değil.
Ev kendi eviniz mi?
Yok valla.
Kira. Ne kadar kira veriyoruz?
Vallahi kira. Aha gidelim. beş bin.
Ben yirmi bin lira meslek sahibiyim. yirmi bin lira maaş alıyorum. Bütün sosyal haklarım işveren tarafından karşılanıyor. Bir tane de oğlum var. Anca açız diyemem Allah'a şükür de.
Benim de iki çocuğum var.
Yürüyoruz yani.
Benim de iki çocuğum var. İkisi de mühendis.
Yani.
İkisi de Ankara çalışıyor.
Zor.
İkisi de evli değil. Bir kız bir oğlan.
Şu anki güncel olarak asgari ücret on bir bin dört yüz lira. Allah yardımcısı olsun.
Ya abi bak ben bildiğim birkaç kelime söyleyeyim. Şimdi biz hepimiz aynı haldeyiz. Doğru mu?
Birçoğu.
Doğru. Şimdi biz doğru kelime konuşsak, bak Allah için söyleyelim. Doğru kelime konuşsak hemen yarın öbür gün polis gelir kapımızı çalar. Yallah cezaevi. Bunlar desin ki yalan.
Ben otuz beş bin lira alıyorum. Hala açım. otuz beş bin lira alıyorum. Bak otuz beş bin lira.
on bin liraya çalışıyorum, on bin liraya.
Vallahi ben
otuz beş alıyorum. Hala açım.
Vallahi ben otuz beş bin lira değil yirmi bin lira alsam aç değilim.
Vallahi ben, sen zenginsin bayağı, öyle rahat konuştuğuna göre senin keyfin yerinde yani.
Dayı o zaman. Milletvekili kaç para alıyor? Milletvekili kaç para? Bak bu adam otuz beş lira Aç.
Milletvekili çocuk gibi konuşma.
Abi sırtını dönme.
Milletvekili sen milletvekili yaptın. Allah Allah.
Ben, ben milletvekili olursam sen aç kalmazsın.
Ağlama.
Bu adam da aç kalmaz ha.
Ağlama. Oy verdiniz ondan sonra ağlıyorsunuz.
Ben ağlamıyorum bak. Hükümetin yerden bak yerden geldiği kadar haklı.
Allah Allah.
Gideri de var, geliri de var. Bu adam aç. otuz beş lira alıyor. Ben on beş lira alıyorum. iki tane çocuk on bir lira alıyorum. on bir dört yüz liraya çalışıyorum. İki tane çocuk okutuyorum.
Kim oy verdi milletvekillere?
Halk ekmeğiyle eve gidiyorsun. Ben normal ekmek alıyorum on bin liraya.
Abi de normal ekmek alıyormuş.
Şimdi ben bu A K M'yi
Açsın sen de açsın ama sesini çıkar.
E ben açtım, açtım demedim mi?
Demedi. Vallahi billahi demedi.
Ya. <laughs>
Demedi. Videoda var.
Dayı
Teşekkür ederim.
Şimdi ben burada dayak yiyorum, ben gidiyorum.
herkes emekli maaşını dört gözle bekliyor.
Tamam.
Emekli maaşını.
Teşekkür. Ben kendi konuma döneceğim. Benim kendi konum yeni yıldan beklentiniz neydi zaten? Böyle bu tarz
Herkes mutlu, herkes maddiyat bekliyor. Özellikle maddiyat bekliyor. Yalan mı arkadaşlar? Herkes maddiyatı bekliyor ya. Şampiyonluk mu?
Ben Fenerbahçe şampiyonluğu bekliyorum.
Fenerbahçe şampiyon.
Bir de yerelde C H P iktidarı bekliyorum, o kadar. Başka da beklenti.
İkisi de çok imkansız şey.
E, tabii yani. yirmi bir yıldır bekliyoruz işte.
Sizin yeni yıldan beklentiniz?
Vizelerden geçebilmek. Geçemedim hiçbirinden. Finalleri bekliyorum şimdi geçmeyi.
Bütlerde toparlarsınız.
İnşallah.
Teşekkür ederim.